Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yepyeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün oynayacağımız devletin ismi Tokelau. Bu mükemmel devlet oyunun en güçlü devleti. Askeri, siyasi, ekonomik, teknolojik her alanda oyunun en güçlü ülkesi. Ama gördüğünüz üzere buna ben bile inanmadım abicim. Bu arkadaşımız oyunun en sonuncu ülkesi. Ve bu arkadaşla dünyayı ele geçirmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Göreceğiz. Oyna diyerekten başlayalım. Ama videoya geçmeden önce lütfen önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bu sadece 3 saniyenizi alacaktır. Aboneyseniz de 2 saniyenizi ayırarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Oradan tüm bildirimlere basarak her video geldiğinde sizlere bildirim gelmesini sağlayacaktır. Bir de beğenmeyi, bir de yorum atmayı, hadi bunları da yaparak kanalın gelişmesine katkı sağlayabilirsiniz efendim. Şimdi şöyle sıralamadan göstereyim. 229. sıradayız. Burada 25 yazdığına bakmayın. 229. sıradayız. Şu kalan 3 devletin de toprağı moprağı olmadığı için buradalar. Yoksa toprağı moprağı olsa herhalde bu yine sonuncu olacak. Onların zaten hiçbir şeyi olmadığı için direkt öyle. Onlar devlet değil zaten, yoklar abi o yüzden. Şimdi şöyle size bir şey göstereceğim. Şuna bastım da ben teknoloji seviyesine bir bakın abiciğim. 0.13. Tayvan 0.6. Mükemmel bir devletiz. Bunları bir yazalım abiciğim. Bunları bir yazalım. Mükemmel bir devletiz. Daha da mükemmel olacağız inşallah. Ama öncelikle araştırma yapmamız lazım. Öncelikle devletin ekonomisinin güçlenmesi lazım. Bu bölümde bunları yapacağız. Şunu da unutmayın, ne kadar çok beğeni atarsanız o kadar seri yeni bölümlerin gelmesini sağlayacağım. Bugün ayın 25'i, 26'sından itibaren daha seri videolar atmaya çalışacağım, haberiniz olsun. O yüzden beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Buradan yatırım yapıyoruz memleketi geliştirmek adına. Ortalama gelişmesini de yükselterek buradan para da yatıralım devletimize. Hemen ekonomi büyümesine vereceğim. Nüfus artışına çok fazla şu anda ihtiyacımız yok. Hedefimiz nüfusta Çankırı'yı geçmek. Çankırı'nın da 210 bin nüfusu vesaire olduğunu varsayarsak bunları yapmaya çalışacağız. Hedeflerimiz büyük ama biz de büyük bir ülkeyiz. Tokelau olarak, yeni adıyla Erenistan olarak bakalım dünyayı ele geçirebilecek miyiz efendim? Hiç sanmıyorum. <laughs> Ama göreceğiz. Bunları denemeden bilemeyiz. Deneyeceğiz, bileceğiz. Bu arada öyle bir devletiz ki liman bile yapamıyoruz. Teknolojimiz liman yapmaktan bile aciz abi. 0.25 liman yapılıyor. Biz bu seviyede bile değiliz ya. Kendi modern dünya senaryomda oynuyorum. Bunu da söyleyeyim. Bakın biz 3300 ekonomiyiz. Az önce 1000'dik. 1000 bile değildik hatta. Özür diliyorum. 1000 bile değildik. Şöyle sonuncuyduk zaten, gösterdim. 1.3 milyonluk bir Türkiye var. Yani buradan kıyaslayabilirsiniz efendim ne kadar çok güçlü olduğumuzu. Ama toprakları unutmayalım ondan sonra. Bir gittik. Hocam bizim bir toprak vardı. Ne oldu ya o topraklar? Bizim bir devlet vardı. Adam bir gidiyor, düşünsene. <laughs> Tokelau Cumhurbaşkanı diye varsayalım. Adam bir gidiyor abi geziyor Amerika'ya. Geri dönüyor. Hocam bizim memleket neredeydi ya? <laughs> Adam memleketi bulamıyor.
Ulan neyse. Ama merak etmeyin, bugünler geçecek. Her yer Tokelau olduğunda memleketimizi bulmaya uğraşmayız. Çünkü her yer bizim olacak yakın zamanda. Bu nokta 22 olmuşuz. Biraz daha gelişerek liman basalım en azından be. En azından bir limanımız olsun hocam. En azından bir limanımız olsun. Siyasi alanda da boş durmayalım. Çok güçsüz bir devlet olduğumuz için bize dalacak her devlet bizim için zorluk çıkaracaktır. Çok güçsüz bir devlet olduğumuz için her dalan devlet bizi yenebilecektir. O yüzden herkesle şöyle aramızı bir sıkı tutalım hocam. Bir ellerimizi bir kavuşturalım birbirimize. Aramızda bir sıkıntı olmasın hocam, tamam mı? Hadi abicim. Hadi abicim bak. Aramız bozuk olmasın. Çünkü aramız bozuk olursa muhtemelen devlet de olmaz bizim. Bizim devleti alır götürür bu hainler. Şimdi yeterince teknolojik gelişme yaptık. Artık bir liman basabilecek seviyeye gelmişiz. Bunu olduğunu görüyorum. O zaman bir liman basalım abi. Hadi bakalım. O vatana millet hayırlı olsun. Alkışlayalım arkadaşlar. Hep birlikte siz seyirciler de telefonunuzda, televizyonunuzda, nerede bilgisayarınızda izliyorsanız hep sizin de alkışladığınızı görmek istiyorum. Tokelau yeni adıyla Erenistan artık bir limana sahip. O kadar büyük bir ülke olduk. O kadar büyük bir ülke olduk. Hayırlı olsun abicim. Mutluluğumuz da artsın abi. Biz mutluluğu da arttırmaya yönelik şeyler de yapalım. Halkımız da mutlu olsun ya. Değil mi? Artıyor. Çok güzel abi. Mutluluk da artsın ya. Artsın abicim, artsın. Artsın ve yeni ordu da basacağız. Bir ordu basıp şuradaki adaları da ele geçireceğiz. Kendi adımı Yavuz Sultan Eren koyuyorum. Buraları ele geçirerek topraklarımın büyüklüğünü %100, %500, %1000 arttıracağım. Ve bu sayede kendime Yavuz Sultan Eren ismini uygun görüyorum abicim. Şu an yapmadık ama yapacağız. Ben şimdiden koydum ismi. Geleceği ben görebiliyorum çünkü. Şimdiden koydum. Bence bir sıkıntı olmaz yani. 6000 kişilik bir ordu fazla basmaya gerek yok. 5000 kişilik. Abi 6000 bas zaten ekonomi eksiye girecek onu bastığında. O para da her halükarda gidecek. O yüzden bas abi seni orduyu bas. İlk devletimizle, Tuvalu devletiyle savaşı tutuştuk. 323 askerleri var, kendileri basacaktır. 1759 askerleri oldu ve kendilerini mükemmel bir şekilde ele geçirdik. Kendilerine demokrasi getirdik. Öyle bir Tokelau ülkesiyiz ki, öyle bir Erenistan'ız ki bakın millete demokrasi getirmeye başladık bile. Avrupa'da neler oluyor abi? Polonya ile Ruslar savaşa girmiş. Yo. Ha, Polonya ile Rusya askeri ilişkim almış. Almanya ile Rusya savaşa girmiş. Aman aman. Acaba Ruslar tekrar mı Berlin'e girecek? Ya da Almanlar tekrar mı Moskova kapılarına gelip geri dönecek? Bunları göreceğiz. Bunları göreceğiz ama pek oralardan benim haber alacak kadar şeyim yok. Bizim telefon oralarda çekmiyor abi. Oradan bize haber gelmiyor hocam. Maalesef yapacak bir şey yok. Oradan haber gelmiyor bize. O yüzden haber etmeyin. Gelmiyor abi oradan, biz duyamıyoruz biliyor musun?
Şuradan mutluluk arttıralım efendim. Halkımız mutlu, huzurlu, büyük bir ülke olsun. Vergiler alınsın abicim, alınsın. Henüz vergi almayacak kadar büyük bir ülke değiliz. O yüzden alın abi, alın. Alabildiğinizi alın vallahi. Tuttuğunuzu götürün çünkü götüremezsek sıkıntı büyük. Oo iyi iyi, para akıyor abi, para akıyor. Kendimi Yavuz Sultan Eren ilan etmiştim değil mi ben? Etmekle haklıyım çünkü burada bakın gördüğünüz üzere topraklarımı %100 büyüklüğünde genişlettim. Hatta daha fazla. Bakın burada nasıl bir yer ele geçirdim. Bizim adamımızdan büyük. Hak ettik abi bu lakabı. Ulan bize daldılar. Fransız Polinezyası. Kimsin abi sen? Hocam bak yaptığın çok ayıp. Kim lan bu? İsmini duymadığım bir yer. Bak kardeşim bak. Aha sen benden zayıfmışsın lan. Lan ben seni yerim. Ben seni yerim. Ciddi yerim. Yerim. Afiyetle de yeriz abicim. Bir gelsin bakalım o. Bir gelsin bir karşılayalım kendisini. Güzel kardeşimizi. Bir ağırlayalım. Topraklarımızda. O bize geldi saldırdın da birader. Gelsene hocam. Saldırmayacağım mı? Para biriktiriyorum ben senin için. Neyse gelene gidilir o zaman biz de abi. Sen gelmedin biz gidelim ya. Sen gelmedin madem. Biz gidelim hocam. T tuşuyla şöyle hemen şuraya doğru 256 tane baba yiğidi varmış. Baba yiğit demek uygun olmaz. Şuradan da şuraya efendim bir uğrayalım. Evet. Hocam daha var mı toprak senin ya? Varsa da artık umurumda değil. Ben aldım. Şurası da onunmuş. Oraya da geçiş yoktur diye düşünüyorum. Benim mouse'a da ne oluyor anasını? Mouse gelmiyor. Evet efendim gördüğünüz gibi topraklarımı %1500 oranında büyüttüm. Büyük başkanız abi. Biz büyük başkanız ya kendime. Şurada bir ismim var mı? Keşke bir ismim olsa. Olmasına da gerek yok abi bizim. İsimsiz kahramanlarız biz. Ülkemizi, medeniyetimizi gördüğünüzdür arkadaşlar. %1500 büyüttük. Böyle büyük bir devlet, böyle muazzam bir devlet ama parası olmayan bir devlet. Gördünüz mü? Artık görmüş oldunuz efendim. Artık görmüş oldunuz. Para artık olsa da hani şuraları bari asimile etsem. Yeni mekan aldık da abi. Şurayı bir asimile edelim be. Değil mi? Ulan bize de bir dalmayın. Ufacık devlet buldunuz tabi. Buldunuz. Dalıyorsunuz. Gerçi siz de ufaksınız. Bizim ama hayallerimiz büyük arkadaşlar. Bunları yazın bak, güzel söz. Topraklarımız küçük olabilir ama hayallerimiz büyük. Dersiniz Tokelau Cumhurbaşkanı Eren böyle demişti diye. Dünyayı fethettiğimizde. Bunu yazın. Bu sözü yorumda görmek istiyorum. Bu sözü yazın. Bizim topraklarımız küçük ama hayallerimiz büyük diye. Bunu şeye girdiğimizde de söyleyeceğim. En büyük 20 ekonomiye girdiğimizde de oradaki arkadaşlarla toplantı düzenlediğimizde söyleyeceğim. Ben böyle bir şey demiştim zamanında diye. Bakın buraya girdim diye. Ona göre.
Şu toprak da tamamıyla asimile oluyor. Güzel. Güzel. Güzel vallahi iyi büyüyoruz ya. Ulan bir şekilde büyüdük vallahi. Biz de ufacık bir şeydik, devlettik, büyüdük. Şuralara ekonomik yatırım hocam. Hocam ekonomik yatırım. Topraklarımızın büyümesi lazım. Bu da paradan geçiyor abi. Ancak bunu parayla yapabiliriz. Bu devlet topraklarımızın hepsine paraya... Oğlum ben rengim beyaz yaptım. Siz de mi beyazsınız ya? Bu şey gelişmişlik haritası o yüzden. Ulan dedim devleti kaybedeceğiz. Topraklarımızı kaybetmeyelim abi. Ulan öyle bir şeyiz ki anasını satayım toprağı kaybedeceğiz. Oğlum bizim başkent en büyük şehir değil mi şu an? Biz başkenti bir en büyük şehir yapalım ya. Burası daha büyükmüş. Başkenti bir geliştirelim o zaman. 25.000 ekonomi olmuşuz. Bakın ne kadar büyük bir devlet. Ne kadar muazzam, mükemmel bir devlet olduk biz ya. Abi Atafu en büyük şehrimiz olmalı. Atafu. Unutmayın. Cities Skylines'te eğer 3. bir sezona başlarsam hatırlatın. Başkentin adını Atafu yapalım. Bunu unutmayın abicim. Bunu unutmayın. Artık Atafu. Ulan tam dedik artık oldu. Olmadı. Hadi oğlum Atafu, senin için de ne uğraştık be. Heh, sonunda geçti. Sonunda geçtik. Sonunda geçtik. Vatana millet hayırlı olsun. Atafu büyümeye, güçlenmeye devam ediyor. Gözümüzün önünde serpildi, büyüdü, geçti vallahi Atafu. Şunlar oğlum saldırmayın lan. Lan. Lan oğlum saldırmayın. Fiji, Kiribati oğlum haddinizi bilin lan. Lan haddinizi oğlum. Aldım adını. Lan ben ikisi ittifak kurmuş. Lan itler. Ben de seninle ittifak kurayım mı aslanım? Sen de o şey yok abi, o beyin yok sende, o zeka yok. Hocam bak şimdi bak o Frans şu sağ tarafta aldığım yerlere saldırmayın. Adam gibi konuşalım. Bu topraklara saldırın, tamam mı? Senin ekonomin ne lan? 17.000. Büyükmüş. Senin de 19.000. Nasıl yeneceğiz bunları şimdi? Adam bu topraklara saldır. Neyse orada şey yok arkadaşlar. Kim buraya dalan salak? Ona saldıralım. Fiji. Şu değil mi? Tamam. Oğlum senin şeyini aldım. Oğlum adamda da şey var. Abi buradan asker bası 3000 asker basabiliriz. Orayı alsınlar bu arada. İzin vereceğim almalarını. Oradan asker çıkaramayacak çünkü salak. Orada askerleri kalacak eğer silmezse. Abi 3000 askerle gidip şunu ele geçirebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Burada şimdi 1500 askeri var. Basacaktır asker. Dur şimdi. Biraz para biriktirelim. Ya da borç alalım abi. Borç alalım abi. En mantıklısı borç almak. Çok sayıda ordu basıp abi. Onları birden bertaraf edeceğiz. Birden yok edeceğiz abicim onları. Plan bu. Plan bu.
Şurası. Tamam. Para biriktireceğiz hala. Oğlum saldırsanız alan. Saldıran sizsiniz. Şimdi dur. 1157. 1157 asker buradan basılıyor efendim. Çok güzel bir şekilde ele geçirdi. Yendik orada onları. Şimdi 4600 orduyla da bunlara bir yok etme saldırısı yapalım abi. Gel ulan. Gel ulan. Hadsiz. Sen kimsin Oha. Oha. Oha, orada hala askeri var. Ama orada şey kalmadığı için orada şey yok maalesef. Buraya bir saldıralım. Orada liman olmadığı için bir şey yapamıyor salak. Liman yok ya. <laughs> Ben gidip burada asker atıp şunları da yok edeyim. Orada onları hapsettik abi. Liman yok anasını satayım mekanda. Sildi askeri de gerizekalı. Saldır lan. Burada da liman yok. Lan millete salak diyoruz. Kendimiz de salağız. Liman yok. Orada da liman yok. Neyse. Ama orası bizim toprağımız. Şurada 2700 tane asker bastım abicim. Bu orduyla da burayı ele geçireceğiz. Vallahi ele geçirdik ama burada da liman yok. Sil abi. <laughs> Sorun değil. Sorun değil. Şimdi biz bunları yendik. Sadece bizim topraklarımıza sıkıştılar bu salaklar. Oradaki orduları da silmek zorundalar. Çünkü orada bir egemenlikleri yok abi. Egemenlikleri olmadığı için asker de basamayacaklar. Eninde sonunda onları çiğ çiğ yiyeceğiz abi. Mükemmel bir... Ya tam Yavuz Sultan Eren mi ya ben? Benim bundan sonra adım Yavuz Sultan Eren abi. Ben değiştirdim adamı. Oh, %100 de aldık. Ne oldu ha? Ulan artistlik yapıyordunuz az önce. Ne oldu? Büyük bir ada devleti olduk arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. İsmi şimdiden Büyük Eren İstan yapabiliriz. Tabii ki de daha şimdi değil abicim. Daha o kadar büyümedik. 51 bin ekonomiye ulaştık bakın. 900 ekonomiyle başladığımız bu serüvende 51 bin ekonomiye bir bölümde ulaştık. Ya işte biz boşuna kendimize Yavuz Sultan Eren demiyoruz abi. Ya bunları diyorsak var bir sebebi be. Var bir sebebi be. Değil mi? Var bir sebebi abi. Bak kocaman devlet olduk. Bak abi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane toprağımız var. Koskocaman biz Erenistan'ız abicim bak. Topraklarımı %1000 büyüttüm. Bunu da yazın. Genişlikleri olarak baktığımızda harbiden 1000 olmuş olabilir bu arada. Şaka maka değil. Ama artık efendim burada bölümün sonuna gelelim. Kısa kısa yavaş yavaş oynayacağız bu oyunu. 15 dakika olmuş, burada bitirelim. Bölümlerde taka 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 dala dala ilerlemeyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz ki taka taka dalacak kadar gücümüz yok. Şu devletlerle aramızı iyi tutmamız lazım. Eğer bir tane güçlü bir devlet bize yamuk yapar dalarsa Yani sıçtık. En kolay bu şekilde tabir edebilirim. O yüzden büyük devletlerle aramızı her daim sıkı tutmaya çalışacağız yapabildiğimiz kadar. Biz de büyük bir devlet olana kadar efendim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve ayrıca videolara beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. En sonunda şu Almanya savaşı ne olmuş ona bir bakayım. Oğlum Almanya'yı bölmüşler. <laughs> Vasal olmuş. İtalya'nın vasalı olmuş. Puh.